Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İş Bankası kredi kartı bloke kaldırma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte İş Bankası kredi kartın blokesi ile ilgili olarak borcun tamamını ödenmesi gerekiyor. Borcun tamamını ödemeden geçici olarak ne diyelim blokeyi kaldırmak için bank yetkili tarafından destek almanız gerekiyor. Bloke kaldırmak için şunu söyleyelim sizlere. Özellikle işte borcun tamamını ödendikten sonra bloke aslında burada bazı ne diyelim uygulanması gereken kurallar neticesinde konulmuşsa bloke de kaldırılmış olacaktır. İş Bankası müşteri hizmetlerinden kredi kartı blokesinin kaldırılması konusunda ya da şubelerden destek alabileceğinizi belirtelim. Bu videomuzda İş Bankası kredi kartı bloke kaldırma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.